Hepinize selam arkadaşlar. Ben Murat. Bugün LoL'de 500 seviye oldum.
1820'lik kostüm gelsin o zaman.
İnanamıyorum.
Oha, ne geldi?
İnanamıyorum.
Oh!
İnanamıyorum. İnanamıyorum.
İnanamıyorum.
Oo.
Birleştir, üçünü birleştir.
Oo,
Üçünü birleştir.
Birleştir, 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 birleştir,
birleştirdim,
Seviye hadi.
birleştir, birleştir, birleştir.
birleştirdim, birleştirdim, birleştirdim. Geldi, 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 geldi.
Yakal chat, yakal chat, yakal chat, yakal chat, yakal chat, yakal chat.
Karım oynaman için gönderdi bunu.
O sırada benim karma kostümleri. Ha, hemen bakalım.
Aynen kanka.
Bayağı güzel kostümlerim var.
Hadi kanka.
Yakala chat, yakala chat, yakala chat, yakala chat, yakala.
Yakal chat, yakal chat, yakal chat, yakal chat, yakal chat, yakal chat, yakal chat.
Yakala chat, yakala chat, yakala chat, yakala chat, yakala chat, yakala chat.
Yakal chat, yakal chat, yakal chat.
Catch it chat.
Chat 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 mekemi he. Oğlar. <laughs> Yayında şey video kaydında şu SS'i göstereyim mi Enes? <laughs> Dur sen, dur sen göremiyorsun belki.
Hangi SS?
Meşhur Overwatch SS'i.
<laughs>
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 Ho ho ho.
Overwatch olayı.
Overwatch Incident. <laughs>
Overwatch olması daha komik ama.
Evet, daha da komik oluyor. <laughs> Bak masa üstünde tutuyorum onu, hiç silmeyeceğim.
Açsana bir.
Videodayım ama videoda gözükmesini kabul ediyorsan açayım.
Ha, hayır hayır.
<laughs>
Overwatch Incident.
Bak son.
Videoda gözüksün lütfen.
O zaman videoyu durdurup açsana bir.
Tamam bekle, videoyu durdur.
Yalancı.